Merhaba arkadaşlar, bu derste sahnem hakkında bazı bilgiler vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bir tane iç mekan sahnemiz var ve bunu biraz daha yakından inceleyelim. Burada dışarısı da olan bir sahne bu. Dışarıda ufak havuz ve burada taş kaplamalar ve çevresinde bir arazi ve bu araziye ağaçlandırma ve bitkiler yerleştirerek bir dış mekanı da arkadan göstermek için çabalayacağız. Sadece iç mekana yoğunlaşacağım. Dışarıda hiçbir şeye yoğunlaşmayacağım binanın dışındaki. O yüzden buraları da boş bıraktım gördüğünüz gibi. Bunu hide yaparak içine biraz daha yakından bakalım. Asma tavan da gitsin. Şurası da gitsin. Durum bu. İçeride objelerin hepsi grup component mantığında hazırlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir yerde boş bir geometri yok. Bazı dolabın içindeki yerler boş gözüküyor. Objelerin tümünü buraya aktarmıyorum. Burada kendime mutlaka bir 3D obje sahnesi hazırlıyorum yan tarafta. Bunlar daha önce benim sahnemde vardı. Fakat ağırlık yapmasın diye ve işi uzatmasın diye materyal atama konuları zaten uzun konular bildiğiniz gibi ben bunları dışa aldım ve koordinatlarını da hiçbir şekilde bozmadım. Burası havuzun dışında olan alan. Burası da evin sağ tarafı gördüğünüz gibi. Salonumuzun içerisi, salonun içindeki kahve sehpasının üzerindeki eşyalar ve dolabın içindeki kitaplar mesela. Daha sonra bunların hepsini de buradan seçip Edit'ten Cut, daha sonra bu sahneye geçip Edit'ten Paste in Place ile yerleştirebilirsiniz ki buna aslında çok gerek yok. Ben sahnenin tümünü sizin için hazırladım. Onlar da burada arkadaşlar dosyalar içerisinde şurada Living Room, Daylight Pack Project ve Night Pack Project adıyla size kaydettim. Render konularında eğer bu kaliteye erişemezseniz ki erişmeniz gerekecektir. Oldu da bir sorun oldu, bir şey atladınız. Bu renderları elde etmek için ben bunları az önce gösterdiğim pack sahnelere yükledim arkadaşlar. Onlar da şurada gördüğünüz gibi. Geriye gelelim. Şuradan direkt içini açıp SketchUp dosyasını açıp render tuşuna basmanız yeterli. Eğer karanlık çıkarsa bilin ki Dome Light içerisinde HDR yoktur. HDR'lerin linkini de arkadaşlar ben burada sizin için paylaştım. Buradan direkt indirip oraya tanıtabilirsiniz. Daha fazla sözü uzatmadan derse başlamak istiyorum. Hepinize iyi dersler şimdiden. Hoşça kalın.